Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün doğrusal denklem grafiklerini çizmeye çalışacağız. Bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Öncelikle konu özeti yapıp daha sonra konuyla alakalı 10 soruyu ayrıntısıyla sizlere çözmeye çalışacağız. Evet, öncelikle şöyle doğru grafiklerinden birkaçını çizip daha sonra sorularımıza geçelim. Şimdi y eşittir 2x doğrusunun grafiğini nasıl çizeriz? Şimdi burada öncelikle şunları da kısaca belirteyim. Örneğin x eşittir 1 doğrusu buydu. X eşittir 2 doğrusu buydu. X eşittir 3, eksi 1 doğrusu buydu. X eşittir eksi 2 doğrusu da x'in x eksi 2 noktasından geçen, yani eksi 2'ye 0 noktasından geçen ve y eksenine paralel olan bu doğruydu. Daha sonra bu da y eşittir 1 doğrusuydu. Bunlar eksenlere paralel doğrulardı. Bu da y eşittir 2 doğrusuydu. Burada çok sıkıntı yaşamıyoruz zaten. Bu da y eşittir. Tam olmadı ama hani hatta bunu şöyle diyebilirsiniz bakın. Bu da y eşittir aslında şöyle bölersek bakın 4'e 1, 2, 3, 4 dediğinizde y eşittir 3 bölü 4 doğrusu olarak belirlersiniz. Şimdi sadece x ve y'nin olduğu bu doğrular bizim aslında eksenlere paralel doğrular adı altında geçiyor. Biz hani bunlarda sıkıntı yaşamıyoruz ama özellikle orijinden geçen ve eksenleri iki noktada kesen doğrularda bazen problem yaşayabiliyoruz. Bunu aşmaya çalışacağız öncelikle. Şimdi y eşittir 2x doğrusunu çizmeye çalışacağım. Bak ilk yapacağınız şey şu, iki nokta bulacaksınız. Bu iki noktanın bir tanesi illaki 0 olacak. Yani 0'a 1 olur, 0'a 2 olur ya da 0'a 0 olur. Bunlardan birini bulmaya çalışacağız. Önce bunu çizelim bakın. Aldım x, y dedim. X'e 0 yazdığımda, hani x'e 0 yazmanın pek mantığını kavrayamıyoruz. X'in yerine 0 yazmak. Yani buraya 0 yazdım. 2 kere 0, 0, y'de 0 oluyor. Şimdi x'e 0 yazdığında y 0 oluyorsa demek ki 0,0 noktasından yani orijinden geçiyor bu doğrumuz. İkincisinde tekrar y'ye 0 yazmanın bir anlamı yok. Diğerlerinde öyle yapıyoruz ama <clears throat> bu kez x'in yerine 1 yazalım. X'in yerine 1 yazarsanız 2 kere 1 2 oldu. 1'e 2 noktasından da geçiyormuş. 2 nokta bulduysanız başka bir şeye gerek yok. 1'e 2 noktası da burasıydı bakın. 1,2. İşte buradan geçen şu doğrumuz, bakın bu doğrumuzun adı y eşittir 2x doğrusuymuş. Şu y eşittir 2x doğrusu olarak adlandırılıyormuş. Burada. Şimdi bu noktadan geçiyor bakın. Eksi 1'e eksi 2 noktası. Gerçekten x'in yerine eksi 1 yazarsanız 2 kere eksi 1 eksi 2 olduğunu yani eksi 1'e eksi 2 noktasından geçtiğini görmüş olacağız. Burada bir doğrunun üzerinde sonsuz tane nokta var. Biz sonsuz tane de yazabiliriz. Örneğin x'in yerine 10 yazdığımızda y 20 olacakmış. Yani x 10 ise şuralarda bir yerde y eksenini kestiği nokta burada ne oluyormuş? 20 oluyormuş. Çünkü ne? 2 kere 10'dan 20 olduğunu gördük buradan. <clears throat> Şimdi ikincisine geçeyim. Aynı mantıkla. Hatta onda şöyle y eşittir eksi 3 diyelim. Eksi 3x diyelim. İlla böyle olmak zorunda değil. Şöyle x, y dedim. X'in yerine 0 yazdım. Y eksi 3 kere 0'dan 0 oldu. X'in yerine 1 yazdım. Eksi 3 kere 1'den 3 oldu. 1'e 3 noktası. Ha demek ki 0'a 0 ve 1'e 3'ten geçecek. 0'a 0 burasıydı. Galiba yanlış yaptık. Evet. 1'e ne olacak? 1 yazdığımızda eksi 3 kere şöyle bakın. Eksi 3 kere 1'den ne olmalı? Eksi 3 olmalı. Yani 1'e eksi 3'ten geçmeli. 1'e eksi 3 noktam da burası. 1 virgül eksi 3 noktası. Bu iki noktayı tekrar bakın böyle birleştirdiğimde bu iki noktadan geçen doğru benim y eşittir 2x, y eşittir eksi 3x doğrusu oluyor. Yani bir doğrunun orijinden geçip geçmeden anlamak için x'e 0 verdiğinizde y 0 değerini sağlıyorsa demek ki orijinden geçiyor. Yani ezberleme gerek yok. İşte artısı var mı, eksisi var mı, fazlalığı var mı, eksikliği var mı, bunlar orijinden geçiyor demenin bir anlamı yok açıkçası. Şimdi gelelim diğerlerine. Bakın hızlıca geçelim konu özetinde. Şunu çiziyorum. Yine aynı bakın. X, Y. İki nokta buluyorum. X'e 0 yazdım. X'e 0 yazarsanız burası 0 oldu. 2y 4 olmalı. O zaman y kaç olmalı? 2 ile kaç çarparsan 4 olur? 2 olmalı. 2 kere 2 4. 0'a 2'den geçiyormuş. Şimdi 0'a 2 hangi nokta burası? 0,2 noktasını buldum. Şimdi 0'a 2'den geçiyorsa demek ki benim buradaki noktamdan geçen doğru bir noktadan sonsuz doğru geçiyordu. Şunlardan biri olacak bakın. İlla ki bu değil tabii ki. Buradan yukarı çıkaracağız şöyle. Şunların birisi olacak. Ve bu çizdiğim, bunlar dediğim daha başka bir sürü var. Sonsuz tane var da bunlardan. Bunlardan hepsinin x eksenini kestiği bir nokta olacak. Bu noktaların da koordinatının hatırlayın a virgül 0 gibi, yani y'si 0 oluyordu. Yani ben bir noktası 0'a 2 noktasından geçiyorsa, y eksenini bir yerde kesiyorsa bu doğrum kesinlikle ve kesinlikle y ekseni olmadığı müddetçe ve eksenlere paralel olmadığı müddetçe x ekseninde bir noktada kesecektir. Şimdi buradan şunları şöyle silelim. Bu kez de y'ye 0 veriyorum. Y'ye 0 verdiğimde x ekseni üzerinde bir nokta bulacağım. Bunun için bakın şuradan hemen şunu silelim. Y'ye 0 yazdım. 2 kere 0 0. X kaç olmalı? 4 olmalı. Demek ki 4,0 noktasından da geçmeli. 4,0 noktası neresi? İşte burası. 4,0. İki nokta buldum mu? Buldum. Bu iki noktayı artık birleştireceğiz. Şimdi bu daha sonra bizim işimize yarayacağı için özellikle işte eğimde, Bir müddet sonra daha sonraları işte koordinat sisteminin üzerinde doğru grafiklerini bu şekilde çizerken aslında onun için izliyoruz. Bakın bu doğrunun adı y eşittir 2x artı, pardon yanlış yazdım onu. X artı 2y öyleymiş. X artı 2y eşittir 4 doğrusuymuş. Şimdi yine söylüyorum, bu doğrunun üzerinde bulunan noktalarda örneğin mesela şurası. Hani doğrumuz oldu. 2,1 noktası doğru mudur? Bak x burası, y burası ise x gördüğün yere 2 yazdığında, y gördüğün yere 1 yazdığında denklemin doğru olması lazım. Oluyor mu bir bakalım. X'in yerine 2 yazdık. Çünkü bu x'ti. Bu x'se bu da x, aynı x. Bunun yerine de 1 yazdık. 2 artı 2 kere 1'den 2 4. Ha, oluyormuş. Demek ki arkadaşlar o zaman bu noktada bu doğruyu sağlıyor. Ve bu doğrunun üzerinde sonsuz tane böyle nokta var. Bunlardan sadece biz ikisini bulduk. Devam ediyorum, sonuncuyu çizelim. Ondan sonra sorularımıza geçelim. X, Y. Yine x'in yerine 0 yazıyorum. Yazdım. 2 kere 0, 0. Burası gitti, 0 oldu. 0'dan eksi 2 çıktı, eksi 2. Yani 0 virgül eksi 2 noktasından geçiyormuş. Benim burası 0 virgül eksi 2 noktamdı. Şimdi y'ye 0 veriyorum. Y'ye 0 yazdığımızda ne oldu? Hemen şuraya 0 yazayım. 0 eşittir 2x eksi 2. Genelde göreceksiniz bu seviyede. Yani şuranın kaç olması lazım? 2 olması lazım buranın tamamının. Buranın tamamı 2 olması için bunun 1 olması lazım. İsterseniz denklem çözün. 2x eşittir 2. 2'ye böldünüz. X eşittir 1. Yani 1'e 0 noktasından da geçiyormuş. Şimdi 1'e 0 noktasında işaretleyelim. O da buraydı. 1'e 0 noktası. Bu iki noktayı birleştirdiğimde ben bakın şuradan şöyle birleştirdiğimde tam yine geçmedi. Şuradan geçireceğiz. Şuradan da geçtiğinde bakın. Bu doğrunun adı neymiş? Y eşittir 2x eksi 2 doğrusuymuş. İşte bu şekilde koordinat sisteminde doğruların grafiklerini, denklemi verilen doğruların grafiklerini çizebiliyoruz. Yani ekstra olarak doğrusu verildiğinde denklemin oluşturma işi o daha sonra direkt kazanımlarda yok. Ama onu da daha sonra soruların üzerinde ele alabiliriz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Ne diyor soru? Kareli kağıt üzerinde verilen ve eksenleri çizmemiş olan yukarıdaki koordinat düzleminde D doğrusunun denklemi x eşittir 1'dir. A noktasının koordinatları eksi 3 ve eksi 2,3 olduğuna göre K noktasının koordinatlarını soruyor. Şimdi x 1 ise, bakın şuraya hemen şunu çizdiğimde x1 y eksenine bir birim uzaklıktaydı. O zaman benim orijinim şuradan bir yerden, ya daha doğrusu y ekseni buradan bir yerden geçecek. Y ekseni buradan geçiyor ama x ekseni nerede? Onu da buna kontrol edeceğiz bakın. Eksi 2 idi burası. Eksi 2, eksi 3. Demek ki şunun hizası burası eksi 3'müş. Eksi 2, eksi 1, 0. Burası ne olmalı? 0 olmalı ki şu anda bulduğum nokta aslında bulduğum bölgede şurası orijin olmuş oldu. Kontrol ederseniz Eksi 1, eksi 2, eksi 3 noktası. Şimdi K noktasının koordinatı çok rahat bulabilirsiniz artık. 1, 2, 3, 4, 5 virgül, daha doğrusu eksi 5 burası artık. Şurası ne oluyordu? 1 noktası. Demek K noktası eksi 5 virgül 1 noktası olarak hedefe ulaşabiliriz. D seçeneğiymiş sorumuzun cevabı. Evet, bir diğer sorumuz aşağıdaki noktalardan hangisi x artı 3 eşittir 0 denkleminin üzerindedir? Şimdi bunu aslında hani aşağıdaki dediği için seçeneklerden bakmamız yeterli. X, y'si yok zaten. X artı 3'ün 0 olmasını istiyoruz. Yani ne olabilir? Bakın şöyle çizeyim bir saniye. Buradan x artı 3 eşittir 0'dı. X eşittir ne oluyordu? Karşıya attınız, eksi 3 çıkardınız, eksi 3 çıkardınız, x eşittir eksi 3 doğrusu. X eşittir eksi 3 doğrusu benim. Bu kadar uğraşmaya gerek yoktu belki ama konunun özetini anlatmak adına şu nedir? 1, 2, bu da eksi 3. X eşittir eksi 3 doğrusuydu. Şimdi biz buna niye x eşittir eksi 3 doğrusu demiştik? Bu noktanın üzerindeki bütün noktalarda x eksi 3 olacak. Yani eksi 3.1, eksi 3.2, eksi 3.3, eksi 3.4, eksi 3.1 gibi. Baktığımızda x'inin eksi 3 olduğu, yani x, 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 x buydu. Eksi 3 olduğu sadece B seçeneği var. Hatta o noktada burasıymış bakın. Eksi 3,2 noktasıymış. Tam da üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Şimdi böyle sorularda öğrenciler bazen bu doğruyu çizmeye çalışıyorlar. İşte 3x artı 2 doğrusunu çizelim, üzerinde olması için ne olacak? Hiç gerek yok. Neden? Bakın mx'ti. Şuradan alalım. Bu x'ti, bu y'ydi. Yani benim m virgül eksi 4 noktamda x bu, y bu. Şimdi ne dedik? Doğruda olsun, noktada olsun x gördüğünüz yere x'in değerini yazabilirsiniz. O zaman benim doğrum da y gördüğünüz yere y'nin değerini yazabiliriz. 3x artı 2 yazıyor. X kaçtı? M'ydi. O zaman x'in yerine m yazayım. 3m. Şunun yerine yazdım. Artı 2. Y'nin yerine ne yazıyorum? Eksi 4. Artık denklem çözme zamanı. Eksi 2 çıkarıyorum. Eksi 2 çıkarıyorum. 3m eşittir. Gitti. Bunlar eksi 6 oldu. Böldüm 3'e. Burayı da 3'e böldüm. M eşittir. Eksi 2'ymiş. M eşittir eksi 2 olarak A seçeneği olarak görüyoruz. Yani eksi 2 virgül daha anlamlı olasın diye. Eksi 2 virgül eksi 4 noktası bu doğrunun üzerindeymiş. Yani bunun yerine eksi 2 yazdığımızda, bunun yerine kaç yazdığımızda eksi 4 yazdığımızda sonuç eşit oluyormuş. 3 kere eksi 2, eksi 6, eksi 6 ile 2'yi topladık. Eksi 4 zaten eşit oluyor. Ondan dolayı m eşittir eksi 2 oldu. Yine benzer bir soru bakın. Denkleminin belirttiği doğru üzerindeki ordinatı. Ordinat hangisiydi? X virgül y'de birincisine apsis diyorduk.
İkincisine ordinat diyorduk. Ordinat. Demek ki benim noktam neymiş? Ordinatı 2'ymiş. Yani x virgül 2 noktasıymış. Bu noktanın üzerindeymiş. Yani bu noktadan geçiyormuş. O zaman yapacağımız şey ne? X'e hiçbir şey yapmadan x bölü 2 yazıyoruz. Eksi y kaçmış? 2 bölü 3. Y'nin yerine 2 yazdım. Şuradaki y'nin yerine 2 yazdım. Eşittir 1 bölü 4. Ne yapıyoruz? Payda eşitleyelim. Sanki daha kolay olacak öyle görünüyor. 12'de eşitlendi. 6, 4, 3 dedik. Denklem yapıyoruz artık. 6x eksi 4 kere 2 8 eşittir 3 kere 1 3. Oldu mu? Oldu. Paydalar hepsinin 12 olduğu için dokunmuyorum. Artı 8 artı 8. Buradan 6x eşittir 11. Böldüm 6'ya. X eşittir 11 bölü 6 olarak hedefe ulaştım. Yani o noktanın apsisi 11 bölü 6'ymış. Soruda artık doğru üzerinde olmayı anladığınızı hissediyorum. Ne diyor? Y eşittir x eksi 3'te olan doğru üzerindedir noktalardan hangisi diyor. Burada yapacağımız iş, çünkü bunu doğrunun üzerinde sonsuz tane nokta vardır. Biz bir tanesini seçeneklere konmuş. Deneyelim teker teker. Birincisi x, ikincisi y idi. Buradan ne yapıyoruz? X'in yerine 2 koyduk. 2 eksi 3 eşittir y ne olmalı? Eksi 1 mi acaba? Ona bakıyoruz bakın. Y eksi 1, x 2 yazdık. 2'den 3 çıktı eksi 1. Demek ki üzerinde olan nokta buymuş. Diğerlerini de deneyelim tabii ki. Şuradan mesela y eşittir x eksi 3 olsun. Y eksi 3, x 2 koyduğumda 2'den 3 çıktı eksi 3 olmaz. Buradan y eşittir x eksi 3 olsun. D seçeneğini deniyorum. Y'nin yerine 3 yazdım. Şunu yazdım. X'in yerine 1 yazdım. 1'den 3 çıkarsa eksi 2 olur. Bu da olmaz. Burada zaten 3'ten 3 çıkarsa 0 kalıyor. Mümkün değil zaten eşit olma şansı 3'e. Ondan dolayı cevabımız A seçeneği oldu. 2 virgül B noktasının bu doğru üzerinde olması için B kaç olmalıdır? Ne demiştik az önce? Bu x'ti, bu da y'ydi. Gidiyoruz x'in yerine 2 yazıyoruz. Çünkü buradaki x ile oradaki x aynı x. 5 çarpı 2 artı 3 çarpı b'yi soruyormuş. B neden yb olacak? Eksi 16 eşittir 0. Buradan 10 artı 3b eksi 16 eşittir 0. Şuna şunu toplayalım. Ne oldu? 3b eksi 6 eşittir 0. Buradan 3b eşittir artı 6 artı 6'dan 6 oldu. 3'e böldüm iki tarafı da. 2 yazdık. B eşittir 2 oldu. 2 şeklinde bulduk.
Şimdi bu şekilde grafiği hazır çizilen şıklardan olan soruları çözmek aslında çok daha kolay, zor değil. Bize niye aramış? Biz yine x, y şeklinde çizelim. Şimdi bütün doğrular bakın eksenleri iki noktada kesmiş. 2, eksi 3, işte eksi 3, 3'e 0, 0'a eksi 2 noktasında kesmiş. Şimdi x'e 0 yazarsak y'nin kaç olduğuna bakalım. X'e 0 yazdınız. Eksi 3 kere 0, 0. Burası gitti. 2y 6 ise y kaç olmalı? 3 olmalı. Çünkü 2 kere 3 6 olmalı. Yani 0'a 3'ten geçecek. Baktık bu 0'a 2'den geçiyor değil. Bu değil. Bu da değil. O zaman 0'a 3'ten geçen sadece bu var. Demek ki cevap A seçeneği. Diğerini de yapalım. Y'ye 0 verelim. Çünkü y'yi de bir noktasından kesmiş. Y'ye 0 yazdığımızda durum ne oluyor? Buna 0 yazdığında 2 kere 0 0. 3 ile neyi çarparsan eksi 6 olur. Eksi 2'yi. Demek ki eksi 2 virgül 0'dan da geçmek zorunda. Ondan dolayı cevabımız A seçeneği. Yine benzer bir soru. Grafiğinin hangisi olduğunu soruyor bize. Bu kez bakın eşittir 0 demiş. Bir şey değişmemiş aslında. Yine alalım biz x, y diyelim. X'e 0 yazalım. Çok dikkat etmek lazım. Yanlış yapmayalım. 2 kere 0 0'dan burası 0 olduğu için bir şey değişmiyor. Buranın eşit olması için yani 0'a y'nin kaç olması lazım? Eksi 2. Çünkü niye? Eksi 2 artı 2 0 olsun. Demek ki x 0 iken y eksi 2 olmalı. Seçeneklere baktığımızda x 0 iken y eksi 2 bu değil. Eksi 1 oluyor. Bu olabilir. Bu da olabilir. 3 tane seçenek elimizde var. Şimdi tersinden artık neyi veriyoruz? Y'ye 0 veriyoruz. Yani bu 0'a eksi 2 idi. Şimdi y'si 0 olduğunda x'i kaç olacak onu arıyoruz. Şuradan geri gelelim. Y 0 olduğunda 0 yazdık. Ne oldu? Şuraya 2x artı 2 eşittir 0 oldu. Şimdi bunun ne olması lazım? Eksi 2 olması lazım. Eksi 2 olması için x'in kaç olması lazım? Eksi 1 olması lazım. Demek ki eksi 1'e 0 noktasından da geçmeli. Eksi 1'e 0 noktasına bakıyorum. Evet, burası eksi 1'e 0 noktası. Burası 1'e 0 noktası değil. Burası eksi 2'ye 0 noktası. Ondan dolayı cevap A seçeneği oldu. Şimdi burada bir sürü bir sürü harf var gibi. Yani çok bilinmeyen var. A, B, X, Y. İşi çok karıştırmamıza gerek yok. A ne? Yani doğrunun y eksenini kestiği nokta. B ne? Doğrunun x eksenini kestiği nokta. Yani biz doğruyu çizersek zaten olayı tamamlamış olacağız. X'i Y'yi yazdık. Ne yapıyoruz? Her zaman yaptığımız x'e 0 veriyoruz. X'e 0 yazdık. Denklemi şuraya yazayım hadi. 2x artı y. Hatta eşittir 4 yazayım. İşimi kolaylaşsın. Hani artı 4 artı 4 yaptım ki bunlar gitsin. Daha kolay olsun. Böyle bir tarafta bilinmeyenler olsun sadece. İki bilinmeyen olduğu için. X'in yerine 0 yazdığımda burası 0 oldu mu böyle? Oldu. Ne olacak o zaman? Y 4 olacak. Direkt bakın bulduk. Y'nin yerine 0 yazdığımda şunu silelim şöyle küçük. Evet. Bunun yerine 0 yazdığımızda 2 ile neyi çarparsak 4 olur? 2 olur. O zaman noktalarımız 0'a 4. Diğerine 2'ye 0. 0'a 4 noktası burası. O zaman burası A dediği şey ne oluyor?
4. 0'a 4 ise orada 4 yazmalı. Burada ne yazmalı B'de? 2 yazmalı. O zaman toplamı 4 artı 2 eşittir 6 olmalı. Evet, bu grubun son sorusu. Burada bir alan sormuş bize. Hatta yamukmuş alanın bölgesi. Koordinatımızı çizelim önce. Şöyle taslak olarak. Burası neydi? X'ti. Burası Y'ydi. Onları da yazalım ki. Şimdi x eşittir 2 doğrusu lazım bana. X eşittir 1, x eşittir 2 doğrusu. Olabildiğince doğru çizersek işimiz çok daha kolay olur. Yani düzgün çizersek daha doğrusu. Şimdi x eşittir 2 doğrusunu çiziyorum. Şuradan birazcık sağa kaydırıyoruz. Evet, x eşittir 2 doğrusunu çizdik. Neydi? X eşittir 2 doğrusu y eksenine paralel ve 2 noktasını 2,0 noktasından geçmek zorundaydı. Geçiyorsa bu oldu. Şimdi diğer doğrumuz muhtemelen bakın x var, y var, 3'ü var, eksenleri kesecek. Bakalım ne olduğuna. X, y, hani orijinal mi geçiyor ona da bakalım. X'e 0 yazdığımda şuraya yazalım onu. Y eşittir eksi x artı 3. X'e 0 yazdığınızda y kaç oluyor? Bakın artık üçüncü soru aynı tarzda. Bu gitti 3 oldu. Yani y eşittir 3 oldu. Burası 0 kaldığından dolayı. Şimdi şöyle burası artıydı. Tam kalsın. Devam ediyoruz. X'e 0 yazdığımızda y 3 oldu. Şimdi ne yapacağız? Y'ye 0 yazıyoruz. Y'ye 0 yazdığımızda <clears throat> yani denklemimi şöyle tekrar yazayım şuraya. Karışmasın. Y 0 olduğunda bu 0 eksi x artı 3. Şimdi 3 olmasa denklem gibi çözecek olursanız işte artı x artı x oldu. Bunlar gitti. X eşittir 3. Yani direkt denkleme dökecek olursanız 3 oldu. Demek ki 0'a 3 ve 3'e 0 noktasından geçiyor. 0'a 3 ve 3'e 0 noktasından geçen bir doğrum var benim. Şimdi 0'a 3, 3'e 0. Burası 3'e 0. 0'a 3'ü de çizelim. 1, 2, 3. Burası da 3'e 0. Şimdi bu noktaları birleştiriyorum. Buralarda alan işi girdiğinde iş çok kolay olmuyor açıkçası. Onu da söyleyelim. Şimdi böyle çizdik. Birazcık şöyle yukarıya kaydırırsak olay daha güzel olacak. Şimdi bize neyi soruyor? X ve Y eksenlerinin sınırladığı bölgenin alanı. Yani şurayı soruyor. Burayı sormuyor. Çünkü burası sadece x ekseninin sınırı. Zaten yamuk da olmuyor oradan. <clears throat> Şimdi soruyu ilk etapta nasıl çözebilirsiniz? Hani yamuğun alanını burayı bulamıyorsanız, aslında bizim burayı bulma gibi, yani burayı da bulabiliriz. Problem olmaz. Niye? X, hatta bulalım. <clears throat> X 2 iken y'nin kaç olduğunu arıyoruz bakın. Bu çok kolay olmuyor yamuğun problemleri de ama. X 2 idi. O zaman burası 2,0. X 2 iken y kaç oldu ona bakalım. X'in yerine 2 yazarsanız y eşittir eksi x artı 3'tü değil mi bu? X'in yerine 2 yazıyoruz. Eksi 2, 2 yazınca eksi başında oluyor. Artı 3. Y ne oldu buradan? 1 oldu. Yani demek ki şurası aslında tam olarak buraya gitmedi. Düzgün çizemediğimizden dolayı kareli kağıt ama şuraya geldiğinde burası 1 noktaymış. Yani burası 2,1 noktasıymış. Şimdi yamuğun alanından 2,1 ise burası 1. Tabanı kaç? 3. Yüksekliği kaç? 2. Yamuğun alanı neydi? Alt artı üst. Yamuğun alanı eşittir alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Alt taban kaç oldu? 3. Üst taban kaç oldu? 1. Çarpı yükseklik kaç oldu? 2. Bölü 2. İkileri sadeleştirelim. 3, 1 daha 4. Demek ki alanı 4'müş. Şimdi bunu böyle bulamıyorsanız şöyle de bulmanızı tavsiye ederim. Çünkü yamuğun alanı bazen herkesin kafasından gidebiliyor. Yapamayabiliyor öğrencilerimiz. Tabii ki o zaman da mecburen şurayı bulmak zorundayız. Yani üçgenin alanından tamamını işte 3 kere 3 9 bölü 2'den 1 kere 1 1 bölü 2'yi çıkarıp yine 4 olarak bulmamız gerekecek. Nasıl? 3 burasıydı. Burası da 3'tü. Bölü 2 9 bölü 2 oldu burası. Yani tamamının alanı. Şunun alanı buluyoruz. Burası 1 dik üçgenin. Yüksekliği de 1 bölü 2'den 1 bölü 2 burası. 9 bölü 2 eksi 1 bölü 2'den 8 bölü 2'den sonuç 4 olarak bu şekilde görebilirsiniz. Evet, doğrusal grafiklerle ilgili koordinat sisteminde doğru denklemlerin çizilmesi ve yorumlanması ile ilgili 10 tane soruyu çözdük. Başında da konu özetini yaptık. Umarım anlayabilmişsinizdir. Konuyla ilgili sorular çözdükçe, konuyu ilk defa görüyor çünkü 8'ler, olayın çok daha kolay anlaşılabileceğini göreceksiniz. Hepinize başarılar diliyorum.